A B D güneyimizde teröristlere silah verirken Rusya bugünlerde Karabağ'ı tanıdı. Peki Sovyetler tarihimizde nasıl bir anda bize düşman oluverdi? Bugün A B D güneyimizde P K K'nın uzantısı Y P G P Y D'ye silah veriyor, onları fiilen bir orduya çeviriyor. Bu örgüt Türkiye'de ve NATO'da terörist olarak kabul ediliyor, P K K uzantısı olarak, ama A B D bu örgütle birlikte çalışıyor ve onu destekliyor. Peki diğer yanda Rusya ne yaptı? iki bin yirmi üçte Karabağ'ın Azerbaycan toprağı olduğunu resmen tanıdı. Peki hatırlayalım, Kurtuluş Savaşı'nda bize ilk yardım elini uzatan ülke kimdi? Elbette Sovyetler Birliği. bin dokuz yüz yirmiden itibaren Ankara'ya on milyon altın ruble, on binlerce silah ve mühimmat gönderdiler. Kaynak Türkiye Büyük Millet Meclisi Arşivi, Sovyet Dışişleri Belgeleri. Ancak bin dokuz yüz otuz sekizde Atatürk'ün vefatı sonrası üzerinde daha sonra duracağımız nedenlerle İsmet İnönü ile karşı devrim dönemi başladı. Ve rotamız hızla batıya çevrildi. Ülke anahtarı C I A eliyle emperyalistlere teslim edildi. bin dokuz yüz kırk altıda İnönü Truman Doktrinini kabul etti. A B D askeri yardımıyla birlikte Sovyetler bir gecede kardeşten komünist tehdide dönüşüverdi. Devlet bürolarında kurulan C I A birimleri anti-komünist propagandayı örgütlediler. Kime karşı savunacağımızı anlamadan hızla A B D üsleri kuruldu. Sovyet karşı propaganda devlet politikası haline geldi bu dönemde. Antikomünist sivil örgütler, partiler ve ülkü ocakları gibi yapılanmalar bu dönemde doğdu ve C I A tarafından desteklendi. Ülke hazırlanan bu temel üzerinde altmış sekiz olaylarından yetmiş sekize kadar antikomünist savaşla kan gölüne dönüştürüldü. Ve o günden bu yana dost sandıklarımız teröristleri silahlandırırken düşman belledik, belletilenler, düşman dediklerimiz Türk dünyasına destek veriyor. Bunun pek çok örneği mevcut. Tarih bize şunu öğretiyor. Menfaat değişir, haritalar değişir ama hafızamız tazelenmezse her seferinde kandırılırız.